Merhabalar sayın takipçilerim. Bugün de bahçede şöyle biraz gezeceğim. Bağ evindeyim. Ot toplayacağım. Sizlere de topladığım otları tanıtmaya çalışacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bu tarz videolarımı görmek istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da esirgemeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu bahçenin güzelliğine bakın. Şu çiçeklere, şu manzaraya bakın. Gerçekten böyle bir güzellik yok doğada. Her şey muhteşem, harika. Her taraf bu şekilde. Şu anda içinde geziyorum. Şöyle komşuyla birlikte ot topluyoruz.
Aslında şu evvelliklerden ben de toplasam iyi olur.
Evelek mi toplayacaksın?
Toplasam iyi olur aslında.
He, biz labada diyoruz ona. Evet.
Çekirdeklerini al istersen ek oralara.
İşte köy yeri böyle bereketli arkadaşlar. Bereketli bir toprak.
Evet.
Bu zamanda kabak bulduk tarlada. Ve de ablanın yeri burası. Kabağı da al götür. Kabak çorbası yaparız, güzel olur.
Buraya da bir nohut ek.
Nohut mu ektiniz? Dur bir de tarlanı gezelim.
Patatesi karşıya.
İşte komşu buraya böyle çapasını yapmış. Nohut ekmiş buraya. Burada çok güzel de nohut da oluyormuş. Tarlaya ne ekersen, toprağa ne ekersen hepsi olur arkadaşlar. Önemli olan ekip dikmek.
Sen kaz ayaklarını biliyorsun değil mi? Bunlar kötü.
Evet, kazayakları da topladım.
Bir akşam ben kavurdum değil mi?
Geçen topladım. Çok güzel salatasını yaptım.
Çok da lezzetli oldu.
Harika bir lezzet.
Ben de kavurdum. Çok güzel oldu akşam.
Aha bak, kazayaklar burada var, gel.
Da çok küçükler onlar. Çok küçük.
Evet, çok küçük.
Ben biraz
Daha yavru, kıyamam toplamaya. Evet, çiçeklenmiş hepsi.
şöyle yere yapışık oluyor. Kökünü alıyorsun hemen de çiçeklenmiş.
Artık bahar geldiği için yavaş yavaş çiçekleniyor.
Zamanı geçiyor. Ancak üstünü tazelerini al sen, doğru şeylenmiş artık.
Aa, yani siz oralarını mı alıyorsunuz?
Hı hı. Ben aslında kökünü alıyorum. Buralarını hiç yapmıyorum.
He, kökünü. Ama kökü de biraz şimdi geçmiş, zamanı geçmiş.
Oraya da kaynanam ekti soğanı. Ne yapıyorsun sen, soğan ekmedin mi?
Ektim.
Ektin mi? Aferin.
Kendime yetecek kadar ektim ya.
Yeter.
Burası da soğan tarlası. Soğan ekmiş komşu.
Sarımsak da mı ektin?
Sarımsak da ektim. Kıvırcık ektim.
Çıktı mı?
Lahana. Çıktı çıktı. Çok güzel oldu. Yani şey de güzel oldu. Ispanak falan da ekmiştim. Onlar da fazla sık değil ama olmuş yani.
Ben de bir ıspanak daha çıkaramadım.
Fındıklarda bayağı bir şey var. Püskül vardı. Güzel fındık verecek galiba.
İnşallah.
Bizim Giresun'un fındığından değil, buranın fındığı değil mi?
Sizinki daha yağlı mıymış? Hani sizinki bundan pahalı oluyor.
Bizimki yağlı fındık tabii. Burası yomra fındık, yomra.
Buraların fidesinden geçsene, buralarda ekelim.
Ne yapalım?
Fidesinden geçelim. Bilmiyor mu hiç?
He.
Fidesinden geçsene, eksik olur.
Tabii Giresun'a gittiğim zaman getireceğim.
Sen getir hem bizimkini.
Getireceğim.
Ha.
Yukarıda bir teyze de istedi. Getireceğim.
Hı hı.
Şöyle arkadaşlar, çok harika bir yer. Arada da sohbet ediyoruz. Sohbetimize de dahil olun istedik. Evet arkadaşlar, kazaya burada çok da güzel olmuş. Şöyle bıçakla şöyle sökeceğim. Böyle kırmızı, beyaz oluyor sap kısımları şu şekil. Şöyle alacağım iyilerinden. Evet arkadaşlar, şöyle kökünden söktüm. Şu şekil kazayakları. Bugün de çok güzel güneş var. Harika hava. Evet arkadaşlar, otlarımı topladım. Şöyle bahçede biraz dolaştıktan sonra yavaş yavaş yola koyulacağım. Şöyle otlarımı kazaya topladım. Biraz işte turpotu topladım. Şöyle bahçeden de bu mevsimde kabak kalmış. Ablanın tarlasında kabağımı da aldım. Kabak çorbası falan yaparım. Güzel olur. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.